Tesla araçlarını mezarlıkta falan sürdüğün zaman ekranda yolun üzerinde olmayan mesela insanlar beliriyor. Felsefe açıkça AI geliştirme ve dağıtımına ciddi anlamda entegre edilmeli. Her zaman bir do nothing alternatif vardır. Gelir getirmeyen bir yeniliğe inovasyon diyemiyoruz.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhaba, iyidir, selamlar. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hocam geçen hafta filozofları işe almak gibi absürt bir konudan bahsediyorduk.
Bu absürt mü sence? Ya o kadar <laughs> o kadar anlattım. Absürde mi bağladın?
Bu hafta da bunu biraz daha derinlemesine inceleriz diye düşünüyorum.
Devam edelim aynı konudan. Şimdi şöyle hatırlarsan işte üniversitedeki derslerin biraz daha böyle sorgulayıcı ve yapay zekayı daha böyle kanalize edici ders içeriklerini oluşturduğundan bahsetmiştik. Şimdi şöyle enteresan bir durum var. Birçok yorumcuya göre, yani yorumcu derken ne bileyim uzmanlar olabilir, akademisyenler olabilir vesaire. Doğası gereği felsefi. Çünkü neden? Kredi puanlamasından tut işe alıma kadar birçok riskli alanda çok daha fazla işin içine giriyor. Yani burada işin teknik tarafında confusion matrixlerden vesaireden bahsedebiliriz. Confusion matrixler aslında yapay zeka eğitimlerini yaparken, yani supervised learning ve benzeri diğer eğitim tekniklerini yaparken aslında eğitimlerde eğitim sonrasında yapay zekadan aldığımız çıktıları, daha doğrusu yapay zeka metodolojilerini ve sonuçlarını aslında kategorize ettiğimiz bir matris, confusion matrix. Belki bunu daha başka bir videoda daha bilahare daha geniş konuşabiliriz. Burada tabii accuracy gibi, doğruluk gibi, recall, hatırlama ve duyarlılık gibi, onun haricinde neler vardı? Precision gibi, özgüllük gibi veya F1 skorlar gibi farklı farklı ölçütler var bu confusion matrix'ten çıkan. Yani bu karmaşıklık matrisi olarak Türkçe'ye çevirdiğimiz bu matristen metodolojiyi ona göre seçip o metodolojilerden belirli bir karar vermesini bekliyoruz. Yani mesela bilmem bilir misin? Tesla araçlarını mezarlıkta falan sürdüğün zaman ekranda yolun üzerinde olmayan mesela insanlar beliriyor. Yani böyle enteresan şeyler var. Toprak altında defnedilmiş insanları algılıyor ve o ekranda şeyi gösteriyor. Bunun sebebi özellikle recall değerini yüksek olan metodolojileri alıyor olması. Çünkü orada false negatiflerin maliyetleri oldukça fazla. Bu konuları bilahare başka bir videoya saklayalım. Yapay zekanın aslında yanlışı doğru veya doğruyu yanlış olarak değerlendiriyor olması bize ve bizim geliştirdiğimiz sistemlere çok ciddi anlamda maliyetleri söz konusu. Ve burada da bu sonuçlara göre maalesef felsefi ve duygusal durumlarla karşılaşabiliyoruz. Mesela ne gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz? Bir kanser hastasının sonuçlarını, tahlillerini bir yapay zeka diyelim sistemine veriyoruz değerlendirmesi için. O da belki gerçekten hasta olan bir kişiye sen tıp gibisin kardeşim, harikasın, on numarasın diye cevap verebiliyor. Şimdi bu durum kurum açısından yönetilmesi çok zor bir duygusal ve felsefi bir alana doğru ilerliyor. Bu nedenden dolayı yapay zeka tarafında özellikle bu felsefi düşünce ciddi anlamda ön plana çıkıyor. Daha önceki videolarda bahsettik, teleolojiden bahsettik. Yani AI sistemlerinin neyi başarmayı amaçladığı ile alakalı düşünce yaklaşımımız. Epistemoloji ne konusu? Yani hangi bilgiyi kullanmamız gerektiği alanı ve ontolojiden bahsetmiştik. O da neydi? Neden AI sistemlerine ihtiyaç duyduğumuzla alakalı. Daha derin düşünmeleri gerekiyor yöneticilerimizin. Burada çok direkt olarak failure'lar, bazı fail örnekleri verebilirim. Bunların en meşhurlarından bir tanesi Google'ın Gemini'nin 1-2 sene önce yaşadığı fiyasko. Daha önce duydun mu böyle bir şey?
Duymuştum hocam.
İşte Nazi askerleri ve Papa ile ilgili ürettiği resimlerde böyle tutarsızlıklar ve benzeri şeyler oluşturuyor. Burada rica etsem ekrana getirirsen mesela burada bak gördüğün gibi papalar türetmiş. Onun haricinde mesela beyaz Avrupa ırkının haricinde farklı ırklardan Nazi askerleri oluşturmuş. Şöyle enteresan sonuçlar üretmiş. Bunlar da tabii ekrana getirirsen dünya basınında çok ciddi anlamda yankı bulmuş. Şimdi niye böyle bir durumla karşılaşıyor? Az evvel sorduğumuz o bağlantıları kuramıyor maalesef? Bu kuracağım cümleler biraz önemli. AI'ın stratejik potansiyelinden yararlanmak için ve bu rekabet avantajını sürdürebilmek için felsefe açıkça AI geliştirme ve dağıtımına ciddi anlamda entegre edilmeli. Teknik yetenekler amaçlı iş sonuçlarına dönüştürülmeli. Ne demek istiyoruz burada? Burada sadece işin ya bunu nasıl yaparızdan ziyade işin nedeniyle ilgili, kaynaklarıyla alakalı, amaçlarıyla alakalı çok ciddi anlamda sorgulamalar yapmalı firmalar. Aslında üst düzey yöneticilerin, yani bu seviyede üst düzey yöneticileri bulmak biraz zor ama maalesef bu açıdan bakan üst düzey yöneticileri de tanıyorum. Tabii üst düzey yöneticilerimizin üzerinde bütçe baskısı olabiliyor, zaman baskısı olabiliyor, süre baskısı olabiliyor vesaire. Bu nedenden dolayı bunları ıskalıyor olabilirler. Ama en azından şunu bilmek lazım ki bir şey yapamasak bile felsefe firmalar için hem inovasyon hem de aslında strateji kaynağı. Yani bunu bir kere eğri oturup doğru konuşmak lazım. Çok enteresan gelişmeler oluyor. Cosmos Enstitüsü diye bir şey kurmuş adamlar. Burada ekrana yansıtırsan rica etsem gazete haberlerini. Cosmos Enstitüsü'nün amacı felsefi düşünceleri koda dökebilmek. Yani acaba felsefi görüşleri bir şekilde yazılıma dökebilirizin aslında cevaplarını arıyorlar. Toparlamaya çalışalım. İster yapay zeka işte etiğiyle mi boğuşuyoruz, sanal ortamlar için tasarım mı yapıyoruz? Hiç önemli değil. Ne yapıyorsak yapalım. Yöneticiler teknik yargıdan daha fazlasını gerektiren ciddi anlamda ikilimlerle, böyle karışıklıklarla karşı karşıya gelebiliyorlar. Teknoloji felsefesi de tam işte bu noktada devreye giriyor. Bir kere geçen hafta da söyledik diye hatırlıyorum. Bu eleştirel düşünme, etik öngörü ve insani değerlerin daha derin bir şekilde iş süreçlerine aktarılmasıyla alakalı çok ciddi anlamda Yöneticilere bir yönetim aracı veriyor. Ne gibi şeylere yardımcı oluyor diye düşünecek olursak bir kere varsayımları netleştiriyor. Bu çok önemli bir durum. Bu VUCA dünyasında felsefi açıdan düşünüyor olmak VUCA dünyasını çok ciddi anlamda netleştiren bir durum. Bir o. İkincisi karar vermeyi keskinleştiriyor. Bu önemli bir konu. Burada belki bir parantez açıp şöyle enteresan bir şey söyleyebiliriz. Mühendislikte her zaman özellikle finans tarafında, finans mühendisliğinde ya da mühendislik ekonomisinde diyelim, her zaman bir do nothing alternatif vardır. Yani hiçbir şey yapmama alternatifi. Burada şöyle bir şey gözlemliyorum. Yapay zeka kendi doğası gereği verimli olmaya, üretken olmaya, maliyet düşürmeye, hızlı olmaya ve illa bir cevap yetiştirmeye odaklı kurgulanmış ve yapılandırılmış. Hiçbir şekilde yapay zekaya şu anda ChatGPT'ye sorsan, ya arkadaş işte bugün günlerden şu gün, saat şöyle şöyle, ben de işte İstanbul'un veya falanca şehrin şu ilçesinde oturuyorum, ne yapmamı önerirsin diye soru sorduğun zaman şöyle bir şey bekler misin Kaan? Ya hiçbir şey yapma, otur oturduğun yerde falan. Öyle bir şey der mi sence?
Bence demez.
Doğası gereği cevap vermeye odaklı. Şimdi gerçek hayatta hiçbir şey yapmamak da bir tercih ve finansal yatırımlarda, finansal durumlarda bunu çoğu kez yaşıyoruz. Hiçbir şey yapmamak bazen çok daha avantajlı hale gelebiliyor bazı durumlarda. Mesela bu konular böyle biraz yapay zeka tarafından es geçilen konular. Yani sanki illa bir şey yapmamız gerekiyormuş gibi durumlar söz konusu. Diğer taraftan yani bu teknoloji felsefesinin en önemli avantajlarından bir tanesi de inovasyonumuzu, yani gerçekleştirdiğimiz, yani bir ürün mü sunuyoruz, bir hizmet mi sunuyoruz, ne yaptıysak o iş inovasyonunu uzun vadeli toplumsal ihtiyaçlarla uyumlu hale getiriyor. Bu ne demek? İnovasyon dediğimiz şey ne? Burada Ferhat Hoca ile beraber inovasyonu enine boyuna tartışmıştık hatırlıyorsan. Ferhat Hoca'yı konuk ettiğimiz bölümlere izleyicilerimiz lütfen baksınlar. Ferhat Hoca nasıl tanımlıyordu inovasyonu? İnovasyon diyor, gelir getiren bir iş getirme kısmı var. Yani biz gelir getirmeyen bir yeniliğe inovasyon diyemiyoruz. Şimdi felsefede diyor ki gel bu inovasyonu uzun vadeli toplumsal ihtiyaçlarla uyumlandıralım. Bu ne demek? Direkt para demek. Yani uzun vadeli sen gelirlerini uzun vadeli hale getiriyorsun. Bu ne demek? Mühendislik ekonomisi ve <laughs> yatırım analizi açısından da şirketin beklenen getirisini ciddi anlamda arttırmak demek. Yani şirketin valuation'ını, direkt olarak market capitalization'ını, yani değerlemesini, hisse senedi değerini arttırmak demek. Yani aslında burada konuştuğumuz şeyler böyle işte abi ya bunlar da ne konuşuyor? İşte epistemolojiymiş, ontolojiymiş, felsefeymiş filan diye böyle bakılabilir. Olay dönüp dolaşıp şirket valuation'ına, şirket değerlemesine dönüyor. Neticede toparlayacak olursak ya bu zihniyeti benimseyen firmalar hani sadece daha iyi ürünler inşa etmekle kalmıyor. Sadece teknolojik olarak daha zengin bir ortama sahip olmakla kalmıyor. Aynı zamanda daha derinden insani olan bir geleceği de şekillendirme fırsatı buluyorlar. Bu çok önemli bir durum. Yani geleceği insani açıdan şekillendirmek demek, bütün bu az evvel konuştuklarımızı böyle bir silsileyle tekrardan sıraladığınız zaman direkt olarak şirket valuation'ına, bu da doğrudan şirket sahiplerinin Kazançlarına, gelirlerine, yaşam standartlarına, yine döndük dolaştık, kusura bakma seni kapitalist bir dünyaya getirdim ama çok olumlu şekilde etki ediyor.
Teşekkürler hocam. Sanırım artık filozof işe almanın absürt olduğunu düşünmüyorum.
İkna ettiysem seni, tamam o zaman <laughs> video amacına ulaşmıştır.
Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.